Bu insanlar uçuyorlar. Evet, uçuyorlar. Bugün konumuz aykırı kişilere ve aykırı fikirlere geçit yok. Bu konuyu bir süredir işliyoruz. En son kitabım Aykırı Zekanın Gücünden esinlenerek. Birçok yerde makaleler yazdım, konuşmalar yaptım, hala da yapıyorum ve yapacağım. Çünkü ülkemizin aykırı kişilere ve aykırı zekalara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Konunun özü bu. Bununla ilgili dünyanın en büyük sosyal medya platformu, profesyonel dünyanın en büyük sosyal medya platformunda iki anket düzenledim. Anket sonuçları bence manidar, <clears throat> oldukça manidar. Ülkemizin bir yönetici profilinin detaylarını bize, nüanslarını vermesi açısından ben ilginç buluyorum, sizinle paylaşacağım. Tabii daha öncesinde şunu söylemeye çalışıyorum. Diyorum ki bir düz zekalar var, bir aykırı zekalar var. Bir düz fikirler, bildik fikirler var. Yani bildik fikirleri aşamadığımız bir dünya var. Bir de aykırı kişiler, düz olmayan kişilikler var. Ben size şimdi düz kişiliklerin özelliklerini söyleyeyim. 1. Klasik bu insanlar. 2. Geleneksel. 3. Bildik işleri bildik şekilde yapan insanlar. Heyecansız, sıkıcı insanlar, düz insanlar. Yenilikçi değiller. Değişime kapalı insanlar bunlar. Daha çok tüketime dayalı, üretmeyen insanlar, düz insanlar. Bilmeden konuşurlar. Açmazlar bunlar, kapatırlar. Sürprize de kapalıdır. Ve riske girmeyi sevmeyen insanlardır. Olanla yetinen insanlara düz insanlar diyoruz. Kendini aşamayanlara, farklı bakmayanlara düz insanlar diyoruz. Taklit edenlere düz insanlar diyoruz. Ve tabii ki bildiklerinden hiç vazgeçmeyenlere düz insanlar diyoruz. Şimdi yaptığımız anketin birincisi şuydu. Yöneticiler aykırı fikirler karşısında ne yaparlar? Değil mi? Soru gayet açık. Tabii katılım oldukça da yüksek. Mesela 24.434 görüntülenme var. 1142 kişi oy vermiş. Bu oy verenlerin iş dünyasının bir yerlerinde yönetici ve beyaz yakalı olduğunu Not edelim lütfen. Buna 1142 kişi nasıl oy vermiş? Birinci madde. Yani tekrar ediyorum, yöneticiler aykırı fikirler karşısında ne yaparlar? Birinci madde umursamazlar. %9. Yani %9'u aykırı fikir karşısında hiç umursamıyor. İkincisi riskli görür. %20. Yani aykırı fikir karşısında bunu tamamen kapatıyor. Üçüncüsü kişiye göre tepkileri değişir. %56. Çok ilginç. Bunu açıklayacağım. Ve dördüncü şıkkımız şans olarak değerlendirir. Yani diyor ki aykırı fikir gördüğü zaman yönetici bunu bir şans olarak değerlendirir, önemser, dikkate alır. %14. Demek ki bu ankette sadece %14 aykırı fikir karşısında bunu önemsiyor ve belki de hayata geçiriyor, geçirmiyor. Önemli değil. İş dünyamızın bakış açısı, aykırı fikirlere bakış açısı bu. Benim burada en çok önemsediğim şey %56 olan kişiye göre tepkileri değişir maddesi. Tam %56. Ne kadar da iş dünyamızın, ne kadar da belki yönetici dünyamızın bize özelliklerini anlatıyor, değil mi? Neden diyeceksiniz? Yani acaba kişiye göre değişir derken yöneticilerimiz bize şunu mu söylüyor? Önemli olan aykırı fikrin niteliği değil, bu fikrin kimin tarafından söylendiğidir. Yani aykırı fikri veren kişinin yöneticilerin zihnindeki önem ve değer skalasında nerede duruyorsa o ölçüde aykırı fikre geçiş izni verilecektir. Fikrin niteliği ne olursa olsun. Ben diyorum ki işte o zaman iş dünyası, yönetici dünyası eğer yöneticilerin egosunu veya kliğini aşamadığı, aşabildiği ölçüde farklılıklara açık hale gelecektir. Yelken açacaktır diyebiliriz. Öbür türlü bizim yönetici zekamız, yönetici kimliğimiz, kişiliğimiz aykırı fikirlere geçit vermiyor, belli ki vermeyecek. Yani sizin kişiliğiniz, kimliğiniz ne olduğunuz, yöneticinin zihninde nerede olduğunuz önemli. Fikrin ne kadar önemli olduğu değil.
Bu bir. İkinci anketimiz ise şuydu. CV'si güçlü ama mülakatta aykırı biriyle karşılaşan İK yöneticisi sizce nasıl hareket eder? Tekrar ediyorum, CV'si güçlü, güçlü bir CV ile geliyor. Fakat mülakatta aykırı biri olarak çıkıyor karşısına İK yöneticisinin. Bu esnada İK yöneticisi ne yapar? Şimdi bu ankete katılım çok yüksek. Yani görüntülenme sayısı 50.416, kullanılan oy sayısı 2947. Yani 3000 kişiye yakın yönetici ve beyaz yakalı bu ankete cevap vermiş. Diyor ki İK yöneticisi görüşmeyi kısa keser. %42 düşünün. %42 yarıya yakın olanı görüşmeyi zaten kafadan bitirir. Niye? CV güçlü ama karşısına aykırı, ummadığı, sıra dışı biri çıktığı için anında kapatıyor. İkincisi referanslarını arar. Yani aslında görüşmeyi kapatacak ama hadi bir şans vereyim dedi. %31. Arayacak, soracak. Acaba ne kadar bir riskle karşı karşıyayım? Üçüncüsü işi alır dener. %7. Düşünebiliyor musunuz? Sadece %7'si işe alıp deneyebilirim diyor. Dördüncü şık üst yöneticiye paslar. Yani yine risk almıyor. Aslında bir şans veriyor. Yani CV güçlü olduğu için aykırı ama yine karar veremiyorum. Firmanın yöneticileri buna ne der hiç bilemem. Dolayısıyla ben riske girmeyeyim. Üst yöneticiye paslayayım. Dolayısıyla üst yönetici ne yaparsa yapsın %19. Şimdi 3000 kişiye yakın yönetici ve beyaz yaka diyor ki CV'si güçlü ama eğer aykırı bir kişilik varsa karşımızda, yani bilinenin dışında bir davranış, bir hareket tarzı, bir konuşma şekli, bir görüntü içeriyorsa biz bunu kafadan keseriz. Sadece %7, bunları da ben cesur olarak nitelendiriyorum. Diyor ki bir şans veririm. Şimdi bu iki anketten yola çıkarak şöyle bir yorum yapabilir miyiz? Şöyle bir değerlendirme yapabilir miyiz? Diyor ki iş dünyamızın yöneticileri Eğer aykırıysan sınırları aşma. Çalışanlara değil. Çerçevenin dışına çıkma. İstediğimiz kalıplarda ol ve çizgileri gözet. Biz nasıl istiyorsak o şekilde hareket et. Kurallar mantıksız da olsa kuralların dışına çıkmayı sakın ola aklına getirme. Sizin de çevrenizde müşahede ettiğiniz, gözlemlediğiniz bir durumdur bu diye düşünüyorum. Bu sadece iş dünyası için geçerli değil. Bu siyaset dünyası için de geçerli. Bu kamuda çalışan insanlar, yöneticiler için de geçerli. Dedik ya, bence yönetici dünyasının genetiğini biraz vermesi açısından bunlar çok önemli. Fakat biz diyoruz ki, ben diyorum ki, şu an dünyada aykırı zekalara çok ciddi yatırım yapıldığını biliyoruz. Düz zekalara değil, aykırı. Yani bilinenin dışında bir form içeren, bir yapı sunan, bir anlayış ortaya koyan kişiler, açıkları yakalayan zekalar bunlar. Dünya firmaların en fazla yatırım yaptığı kişiler bunlar. Siz de bir düşünün bakalım. Yani çok klasik, geleneksel bir kişiliğin Allah aşkına hiç ortaya bir yenilik koyabildiğini, yani bir farklı bakış açısı sunabildiğini şu ana kadar hiç gördünüz mü? O zaman demek ki ülkemizin insanının ne kadar çok sıra dışılığa, bilinen modellerin dışına çıkmaya ihtiyacı var. Açıkçası demek ki yönetici zekamızın ne yeni fikirlere, ne aykırı yaklaşımlara, ne de başka türde ve bu anlamda alternatiflere çok fazla açık olmadığını biliyoruz. Ben diyorum ki iş dünyamızın duayenleri, iş dünyamızın yöneticileri şapkasını önüne alsın, tekrar düşünsün. Biz mi doğru yapıyoruz yoksa dünya mı doğru yapıyor? Diyor ki iş dünyamız yöneticileri, sen çizgi dışı biriysen, alemi cihan olsan içimize girmen, kuruma alınman mümkün değildir. Peki düz kişileri söyledik. Aykırı kişilerin özellikleri neler? Düz kişilerin özelliklerinin tam tersi. Yani klasik değiller, geleneksel değiller, bildik şeyleri bildik şekilde yapmıyorlar. Yaptıkları işin bir sonraki aşamasını tasarımize ediyorlar. Standart değiller, heyecanlı, coşkulu insanlar bunlar. Sıkıcı değiller. Yenilikçi ve yeniliğin önünü açıyorlar. Tarih yaratıyor bunu insanlar. Bilmeden konuşmuyorlar.
Açıyorlar, kapatmıyorlar. Sürprizi açıklar, risk alıyorlar, inisiyatif alıyorlar, riske giriyorlar. Olanla yetinmiyorlar. Ve bu insanlar uçuyorlar. Evet, uçuyorlar. Hangi anlamda? Zihnen 50 sene sonraya uçabilme özelliği taşıyorlar. Özgün bu insanlar, taklitçi değiller. Ve bildik şeyleri bildik şekilde yapmama üzerine gerçekten ant içmiş insanlar bunlar. Teşekkür ederim.